Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En sevdiğim serilerden biri Çark'ın seçtiği kadroyla maç yapıyoruz. Ve bugün Remzi Kamalak Golü kanalında canlı yayındayız ve canlı yayında şunu söyledik. Dedik ki neye göre Çark seçsin? Herkes abi takıma göre seçsin dediler. Ekip de var, chat de var. Totalde bin bin yüz kişiyiz. Hepinizi yayınlarımızı bekleriz. Çark videolarını seviyorsanız like'ınızı atmayı unutmayın. Ekip hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ek- ekip Çark'a güvenir misiniz?
Hoş bulduk abi.
Hayır.
Peki.
Ben kumara inanmam abi.
Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç.
Peki ben şansa inanmam diyorum. Hocam pozisyon seçip oyuncu seçmeyelim.
Bas gelsin.
Çünkü şöyle oluyor mesela. Örnek veriyorum, Inter geliyor. Inter'den diyoruz ki mesela Hakan'ı alalım, kaleye belki başka birini deyip risk atabiliyoruz. Yani takıma göre oyuncu seçelim. Okey.
Olur abi.
Evet.
Ve üzerine on bir oyuncu artı üç yedek seçiyoruz arkadaşlar. Kaybedersek üç tane de ekip.
Ekip ne lan?
üç tane ekip siliyoruz. Tolga, Arda, Yazimi.
Topu bize niye atıyorsun? Topu bize niye atıyorsun?
<laughs> üç tane epic siliyoruz. İlk oyuncumuz giriş yaptı.
Os.
Napoli'nin ha, Osimhen mi?
<chuckles>
Yenge Elif dedin usta.
Ha, Galatasaray'da.
Çok kalp kırıcıydı ya. Çok kalp kırıcıydı abi. Osimhen bizim futbolcumuz. Aa.
Doğru abi. <chuckles>
Utanmaz adam. Beyler ilk oyuncu geldi. İtalya Ligi'nden Napoli'den Kvaratskhelia mı? Beyler nasıl nasıl Osimhen lan? Osimhen bizim bizim. Baba Osimhen bizim.
yetmiş beş sol bek alınır bence.
<laughs> Şimdi Osimhen bizim mi değil mi? Şu an bizde oynuyor ama.
Ama abi kiralık.
Bence abi al Kvaratskhelia. Kvaratskhelia al. İşimize bak.
Öyle mi diyorsun?
Bence de. Garanti Napoli oyuncusu.
Osimhen'i alayım mı? Hiç kimse <laughs> hiçbir yerde oynamıyormuş bu ya.
Abi gel Napoli'nin genç yıldızı al al al.
Aldım peki. Hocam Napoli'yi ortadan kaldırdık. Yeni takım tahmini seçin lan. Hadi kim binliyor?
Abi ne gelecek biliyor musun? Milan.
Trabzon.
Barcelona.
Haydi Real geldi.
Hı?
<chuckles>
<laughs>
Düzenlemiş abicim, böyle olmaz.
Bence de.
Yok abi, bir hile var burada.
Hay şik şikele he, hemen şikele.
Ee, şike şike
Abi.
Yapı var.
yapıyorsunuz.
Burada bile yapı yapıyorsun ya.
Abi iddia bizim işimiz ya. Siz rahat olun, keyfinize bakın ya. Babacım Vini'yi aldım çıktım, ben risk atamam.
Abi forvetin oynamıyor ki.
He. Oynar lan oynar. Şu Vini oynar.
Forvet Vini alsak. Aynen.
<laughs>
Bu ne? A'ymış tamam. Vini hayırlı işler herkes gelin. Oğlum biz bu Vini'yi niye oynatmıyoruz lan?
Sana
<laughs>
Şu an aklıma geldi.
sormaz.
Fırsatçı golcü değil mi bu?
Evet.
Evet abi o.
Hızı kaç? O erkek oynar her türlü. Tamam. Ben Real'den okeyim. Beyler Atalanta geliyor. Hadi.
Liverpool.
Milan.
Ah be.
Bak dedim.
Tüh, az önceki tarihim geldi ama.
<laughs> İşte oğlum şey şeyini satmayacaksın. İdollerini. Baba kim alınır buradan?
Abi Ronaldinho'yu aldım geçtim. Hadi Allah'a emanet.
Abi beki mi şey alsak, garanti alsak?
Belki ama şöyle söyleyeyim. Bek ana merkez değil de Rijkaard'a garanti alabiliriz buradan ha.
Rijkaard iyi miydik?
Olabilir.
Abi Rijkaard Gullit'i alak. S F'miz yoksa S F, göbek yoksa göbek, O S yoksa O S.
Ha, fonksiyonel oyuncu olarak bence iş yapar.
Ma yani <laughs> kalan durdu.
Barış Alper Yılmaz.
Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Ha, peki hocam döndür dedik yeni oyuncu.
Abi Joker işte.
Abi bu sefer şey geldi.
Aha.
Aa, oğlum ligi bilemedin.
İtalyan mı?
Genişledikçe patlıyor.
İngiltere Ligi.
<laughs> Leicester'dan takımda kim var?
Oho!
Oo.
Abi var diye aldım geçtim bu arada.
E, Yunus Akgün.
Yok abi o sayılmıyor.
Bence Maddison alırım abi.
Ama Kvaratskhelia.
Ha?
Vardı, vardı.
Ama o zaman Maddison mıdır?
Tam hiç üçüncü orta sahan yok. Boş. Maddison'dır.
Edison'dır abi.
Peki, peki. Chat. Yunus yazmış herkes. Oğlum siz kör kütük Galatasaraylısınız ya.
Oğlum Yunus Galatasaray. Aa, oho!
Aha.
<laughs>
Abi buradan istediğini al.
Madueke.
Burada seçenekler
<laughs>
İstediğini al buradan abi.
bol. iki yüz tane vardır.
Ha. <laughs>
Bakalım bakalım bundan kimi varmış lan? Aha.
Bunu al.
Hmm.
kırk yedi tane oyuncuları var bunların.
Baba kimi alınır lan buradan?
Bence James alınır gibi mi abi sağ bek?
Abi James olabilir. Evet.
Sağ beki mi garanti alak diyorsunuz?
Aynen öyle.
Yani.
Peki Reece James orayı kapattı. Zaten şu ana kadar mantıklı taktiklerle ilerliyoruz. Bir Kvaratskhelia elimizde patladı, ona bakacağız. Ne?
Aha.
Bur- Burak Yılmaz?
Hele bir. Bunda var mıdır ki?
Bıraktı.
Bundan topçu yoktur bence bizde.
Burak nasıl bıraktı?
Oynuyor yalancı köpek.
<laughs> Aha.
Hangisini alayım?
Oho!
İkisi de aynı değil mi abi?
Aha!
İkiz herhalde.
<laughs> Hocam Bakker aldım.
<laughs>
Hoş geldin Bakker. Yeni oyuncum Bakker. Hayırlı işler. Abi düzgün birileri gel ya.
Aha.
Aha.
Oo bak.
Oho! Bir yer yok.
Tolga'nın ilgi alanı.
İlgi alanı diyor senin takımın.
Sen Arsenal'lısın yani.
Ha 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 ha. Evet evet aç bakayım nelerimiz var.
Oo.
Oho!
Oho.
En aşağı in bakayım.
Sen niye nereye şey iniyorsun?
Tamam şu yetmiş altı kaleyi alalım galiba.
Ben olsam Vieira'yı alır geçerim.
Abi.
Saliba mı Vieira mı?
Bence de Dosso garanti alak.
E,
Abi bir tane stoper almıştık mı? Almadık. Almak stoperimiz yok.
Aa evet, dost gelebilir. Ha.
Remzi abi yani Vieira'nın o kadar da etki edeceğini sanmam bir maçta orta sahanın da Saliba.
Remzi abi. Remzi abi. Remzi abi. Nketiah'yı aldın geçtin.
Vieira'yı attık.
Arda yazsanıza ses.
Allah'ım. Vieira'yı attık Saliba için. Var ya patlayacağız. Çok kötü patlayacağız. Öyle böyle değil hem de.
Bir İngiltere'de o Porto Quaresma.
Adamsın Quaresma.
<laughs>
<laughs> Hocam nerede lan bu? Ha. Ne, Porto'da oyuncu var mıdır benim hesapta?
Aha.
Aha.
Oy işte bu.
Pepe.
Keşke Vieira'yı alsaydık. Pepe tek başına sırtlardı orayı.
<laughs> Haydi
<laughs>
<laughs>
gönder. Beyler patlıyor gibiyiz. Haydi. Yok.
Aha.
Wolfsburg yok.
Oğlum o yavşak nereden geldi? <laughs> Beşiktaş'la Galatasaray arasında.
<laughs> Aynen hiç sorma ya. Haydi gönder. Osimhen'i bekliyorum. Bakasetas.
Oho!
Abi bir şey diyeyim mi? Uğurcan girdi kaleye. Bak ben senin takımda Uğurcan'ı gördüm.
Abi Berat'ı aldın.
Berat geldi bence.
Berat'ı
Bence de
Şey
Berat'ı alın.
Berat geldi.
Eren Elmalı.
Uğurcan. Uğurcan, Uğurcan.
<laughs> Hocam Trabzon neredesin?
Yukarıda abi.
Ha.
Uğurcan vardı. Ha bak.
<laughs>
Hani takıma bak. Hiçbiri birbirinin yüzüne bakmıyor.
Abi en en önemli iki pozisyonun boş şu an, farkında mısın?
Evet.
Baba işimiz çok kötü, gönder. Gönder.
Hadi Beşiktaş'tan bir oyuncu.
Aa.
Hatay Spor ne alaka?
<laughs>
<laughs> Abubakar.
Aa, Abubakar çıkarsa kurtarırız.
Var mı lan Hatay? Da Abubakar şu an benim kadroda. Var mıdır lan?
Sende yoktur büyük ihtimalle. Sende yoktur abi.
<laughs>
Ah be.
Boş.
Şey, bir jokerimiz olmasın.
Bence geçelim. Bir şey olmaz artık.
Abi görmedim. Görmedim.
Hatay şahsi meselemiz arkadaşlar. O yüzden geç.
Hatay'la kaç kişi ben izleyebilir ki? E, Hataylar sizi çok seviyorum arkadaşlar. En büyük Abubakar.
Hatay'a yer yok.
<laughs>
<laughs> Devam, devam. Ben de oyuncu yok diye gitmedim.
Beşiktaş.
Ee, Marco Reus ama ha.
Oo.
Kaldır yok da bu da yok. Oğlum sağlam bir şey geldi lan.
Çarkımız küçülüyor. Beşiktaş. Beşiktaş.
Aha.
Aha.
Baba geldi.
Al Osimhen'i. Osimhen'i al.
Gabriel Sara.
<laughs>
<laughs>
Hocam nerede?
Aha.
Nerede? Napoli'de adam, Napoli'de dur. <laughs> Getirek. Ne?
Abi Icardi.
Ş, yok sağ ol kankam. Allah razı olsun kardeşim. Osim'i çeker giderim tertemiz. Defansif orta saha. Bir ayı seçtirmedi Tolga bana.
Beşiktaş'ı ver.
Aha.
Oo bak bende var.
Casemiro.
Casemiro.
Var.
Ben seçmedim bilerek. Ha, teşekkür et. Az önce bana gömecektin hadi.
Teşekkürler Tolga Bey, iyi ki varsınız.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Zekanızdan dolayı tebrik ederim.
Eyvallah. Ben
Yukarıda
Yukarıda kaldı abi.
geleceğim.
kaldı abi, yukarıda.
O yüzden Bruno Fernandes'i çektim.
Ne vur? Oo abi bir şey değil mi? Schmeichel alıp kaleye garanti alalım.
Harbi kale de varmış.
Uğurcan var ya oğlum.
Tamam işte o yüzden garanti alalım diyor.
<laughs> Ofansifti. Hocam üç e, yedek hakkımız var.
Aha.
İşimiz çok zor. Laz
Immobile. <laughs>
Aa!
Lazio'dan kim var lan?
Eyvallah oğlum. Lazio'da senin oyuncu var mıdır? Hı?
Lazio'da kim var ki hocam? Latium nerede yazıyor lan?
Vardır bir iki tane.
Aşağıda.
Aşağıda.
Abi Lazio direkt Lazio yazıyor zaten.
Hocam görmüyorum.
Abi Empoli'nin aşağısında Roma'nın üstünde.
Roma'nın üstünde abi.
Ba Petro mu var lan?
Kör oldu.
Oo.
Oynar en azından abi. Orta saha orta saha oynar ya. Bırak ya. Allah.
Kvara'nın yerinde oynuyormuş bu arada.
Tamam onu çözeceğim. Koray'ı çözeceğim. Hocam. Aha.
Aha.
Hadi bakalım.
Çöp geldi ya.
Nami Yamal.
<laughs> Lamine Yamal. İspanya Ligi. Barça. Kanka benim burada Santfor ya da ofansif orta saha ihtiyacım var.
Aha.
Aha. Eto'dur abi.
Reis'i aldım çektim. Challenge'larımın kurtaran adamlarından biri. Her özellikle karşılıyor, her yerde var kurban olduğum ya. Son. Son. Messi demeyin lan. Aha.
Roma.
Ya Beşiktaş gelsene.
Totti mi yoksa?
O hocam bir saniye. Ne o? Ee, Roma'dan İtalya. Bizde vardır inşallah ya.
Roma geri.
Roma geri.
Dybala'yı çek gitme.
Bence de.
Dybala
Or- Orta sahamız da yok. Olur abi.
Forvet.
vallahi oynar. Baba o zaman şuna var mıyız? on numara kadro.
Ben okeyim.
O zaman Tolga'ya özel. Bir de Beşiktaş seçelim, Tolga'ya bırakalım.
Olur olur. Teşekkür ederim. Mert Günok'u kaleye sokacağız.
Yani <laughs> hayır hayır ya. Bir tane Beşiktaşlı bir oyuncu al.
<sighs> Mulek, Muleka gitti.
Muleka. <laughs>
Semih, Rashica, Gedson. Abi bir şey diyeyim mi? Senin dostun kimdi? Casemiro muydu? Sen bir şey diyeyim mi? Rashica'yı al, keyfine bak. Ciddiyim bak.
Raşit Sayı.
Dosa.
Forvet oynuyor. Forvet de oynuyor. Bir bak bakayım forvet oynuyor muydu o kart?
Oynuyormuş.
Ya, sen rahat ol. Tamam abi tamam. Rashica rahat bizde. Orta saha yediğinde.
Hocam harika bir kadro oluşturduk. İnanılmaz bir kadro oldu. Bu kadroyla maça çıkacağız. Çıkmadan önce ben şu sol beki fullleyeyim en azından. Düşmana güldürmeyek kendimizi. Ondan sonra da klasman maçına çıkacağız. Kaybedersek de kaç tane siliyorduk? üç mü?
üç abi evet.
üç üç.
Kaybedersek üç epic siliyoruz. Oynat bakalım. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bir hata yapmışız. O hatayı da düzelttik arkadaşlar. Yorumlarda zaten hepiniz yazmışsınızdır kesin. Bakalım rakip kırk K. Gökdeniz diye birisi bir bir bir. Her sezon birinci klasmana çıkabilmiş kaliteli bir rakip. Gördüğünüz gibi burada Amrabat var. Niye Amrabat var? Çünkü arkadaşlar biz Leicester'dan Maddison'ı aldık fakat bir hata var ki Tottenham'a gittiğini unutmuşuz orada ve üzerine chat bizi uyardı. Öyle olunca Tolga'ya bir tane Beşiktaşlı seçtirdik ya. O yüzden de dedik ki bir de Fenerbahçe'yi seçtirelim Azim'e. Azim'le Amrabat'ı tercih etti. Böyle bir kadro oluşturmuş olduk hocam. Böyle güzel bir kadro. Bakacağız. İlk yarı nasıl bir takım, ikinci yarı nasıl bir takım. Rakip ya, oynamıyorum ya.
Ya abi bu ne ya?
Abi yedi defans ne ya? Biz Çark'la uğraşıyoruz. Amrabatlar, Pepe'ler, Raşitzalar geliyor. Bu kadar korkuyorsanız oynamayın oğlum bu futbol lan. Ayıp lan bu.
Adamın her zaman nasıl çıktığını şimdi öğrendim.
Adamın nasıl biliyor musun? yedi defansla gol yemiyor, tamam mı? İleri hızlı vuruyor. Kantona falan bırakırsa Del Piero'ya bir tane bomba atarsa bir sıfır. Allah bereket versin. Nasıl? on numara.
Mümkün.
Oğlum biz boşa taktik maktik alıyoruz. Uğurcan var lan kalede biz. Ara gel lan. Hocam Lois Openda diye birisiymiş. Merhaba, ben de R Kanda. Güzel olur. Kan akacak burada. Haberin olsun. Gel bakayım kimin kanı akacak. Tut bakalım bizim Amrabat'ımızı. Azim Amrabat çok iyi abi dedi. Bakacağız. Bu maçta gösterecek kendini. Şöyle hocam. Hocam ver Gullit'le. Of. Çok güzel taktikler. Yemin ederim var. Göz alıcı. Şimdi Gullit'i çektik. Del Piero hocam. Openda. Çok iyiyiz. Harika başladık. Çok iyi. İnanılmaz. Adam ismini bile yapmış. Openda ile kaç maç yapmış. Nasıl maçlar yapmış. Arkadaşlar siz düşünün. Ver korner ver. Lan çık be. Hop uzaklaştır baba. Ne gerek var ki? Ne futbol oynayacağız. Şimdi geldik baba Dybala. Bir şey yok. Philipp Lahm.
Bir şey yok. Amrabat baba çaldı. Aa geri verdi. Hocam Philipp Lahm. Ulan dönebilir miyiz lan? Şu rakibe karşı dönebilmeyi o kadar çok istiyorum ki. Birazcık sadece şey olmak lazım. Sakin olmak lazım. Öfke kontrolü yaşamak lazım. Dön. Mesnevi'den ders aldın sanki. Dön, dön, dön. Dön. İyi döndün mü? Yakala. Hadi. Ulan. Ulan Osi. Ulan Osi. Vini. Hocam Gullit. Şöyle geldik bizden biri. Ulan Tolga diyor ki Pepe tek başına oynar abi diyordu.
<laughs> Beşiktaş kartı lazım.
Peki. Baba Vini. Casemiro. Amrabat. Bıraktı Dybala'ya. Haydi çocuklar Reece James. James gidiyor. Kanka pas at be. Dybala'yı şöyle çektim abi. Yapacak bir şey yok. James ofansif. James'e defansif vermedik. İkinci yarı duruma göre bakarız. Hocam Reece James bıraktı Amrabat'a. Amrabat bıraktı Dybala'ya. Amrabat'tan harika pas. Azim teşekkürler. Senin sayende bugün de mutluyuz Azim'im.
Kuracak abi. Oyunu kuracak. <laughs>
Farkındayım, farkındayım. Şimdi hocam Pirlo. Şöyle geldik baba Eric Cantona. Gel baba. Reece James, Philipp Lahm. Dönüyor. Hocam Dybala. Şöyle gördü baba Vini'yi. Kasma bir de kas. Başka ne olabilir bu maçta? Bu maçta başka ne olabilir? yedi defans oynuyor. Hakem yalan faul çalıyor. Oyun kasıyor. Soyunurum lan. Bunu hiç istemezsiniz. Hocam şimdi geldik. Pepe Pepe çok üzülüyor. Tek isteği oyun oynamak. Pepe öyle adamız. E neyse. Hocam Pepe topu rakibe veriyor. Bir Openda golüyle de yenilirsem bana da yazıklar olsun. Gullit. Hocam tekrar Osiye. Amrabat koş. Ulan Amrabat attım ha. Vallahi Amrabat attım. Dybala. Şöyle hocam Vinicius'a doğru. Vinicius kasma. Bak yemin ederim hızlanıyor. Abi iki oldu. Hile yapıyor bir de ya. Ben de alıp pezevenk. <laughs> Oyun iki kere hızlandı. İkisi de benim hatamda. Top oynadığı yok. Al. Burada da hızlan. Burada da kas. Burada aynı maç değil mi? Bu da aynı maç değil mi? Lanet. Hatay'ın ahı var yazmışlar. İlk yarı boyunca yedi defans, yanlış fauller, üzerine benim her hata çıktığımda oyun kastı, artı son saniye momentumundan gol yedim. Bu dördünü dört ayrı maçta yaşayanlar tablet kırıyor. Ben dördünü ilk yarıda yaşadım, kıramıyorum. Niye? Fakirim. Videoyu beğen. Ben de tablet kırabilecek kadar zengin olayım. Tamam? Senin sayende tablet kıracağım. Haydi bakalım. Hocam Vini, Osimhen, Casemiro. Oğlum krizi fırsata çeviriyorum. Ne yapayım abi? Hocam Baker. Haydi. Sadece bakıyorsun zaten. Başka bir şey yok. İsmin hakkını da çok iyi veriyorsun. Gullit baba. Osimhen baba. Osimhen. Osimhen. Baba vursana baba. Baba sana ne olmuş baba? Oyuncu değişikliği.
Gel. Casemiro hocam. Teşekkürler, iyi ki varsın. Sen var ya çok iyi bir çocuksun ha. Ulan Amrabat oyun kursun dedik. Vieira'nın arkasına kaçıyor. Hocam Eric Cantona. Ben Eric Kayısı'yı bilmem ha. Çok sinirlendim bak. Ha. Helal Baker. Oyna Gullit kardeşim. Baker oyna Osimhen'e. Oyna. Atamıyorum. Aceleci davranıyorum çünkü öfkeliyim. Ben öfkeliyken böyle hatalar yaparım. Casemiro, Dybala, Pepe, Pepe'ymiş o. Pepe ikisi bir kaydı. Casemiro, Amrabat yine oyunu kurmak için harika şeyler.
Ya bir anda Ronaldo oldu Remzi abi.
mister Amrabat.
Bu maçı çözse çözse size. Hani Santfor oynuyordu lan bu.
Sen oynuyor dedin.
Sen oynuyor dedin abi, al dedin, oynar dedin.
Ya oynar abi boş ver.
Abi al oynar demedin mi?
Diziliş mi değiştir? Diziliş mi değiştirsek? <laughs> Ooo.
Random. <laughs> Full, full artı full atak.
Bir saniye sakinim.
İşte bu.
E, bu, bu çocuk hiçbir yerde oynamıyormuş. Ha Max doksan beş oynuyormuş.
G F abi adam. <laughs> Alışmış yüz beşlerle oynamaya.
E bu da S F oynamıyor.
G F oynar.
Arkadaşlar şu an şey diyemezsiniz. Remzi abi sen kötü oynan diyemezsiniz. Ben, ben de bitti maç. O dakika kırkta falan bitti yani maç. Özellikle o Sofyan Amrabat eklemesiyle birlikte Azim bize bir huzura <laughs> erdirdi.
<laughs>
Open da.
Bari Fred deseydi.
Ha, açın da diyor yani, anladın mı? Yani ben sülalene ha.
Al abi, açtı kapıyı sana, al. Al açtı kapıyı.
Ya Uğurcan.
Şey neredeydi lan Rashica? Gel hele kardeş.
Oy Uğurcan top tuttu.
Uğurcan! Dörtten sonra çözdü. Dörtten sonra çözdü.
İbne Beşiktaş maçı olmayınca bu salmıyor.
Ya yıkıldık
Oho.
Aha.
baba be.
Openda.
<laughs>
Open. Close da.
Adam şey.
Close'da.
Kanki ben de çok erken bitmişti maç. Rabbim kimseye erken bitme problemi yaşatmasın.
Aha. Uy.
Yazdı mı?
Vur. Lan.
Lan boyu
Ya nasıl
Sa
yetmedi.
girmez ya? Of.
ben Remzi abi sattı diye yorumladım.
Maçın kırılma anı.
<laughs> Onu atsaydı maç çevrilmişti bu arada.
Evet, o, o pozisyon bizim bütün umudumuzu kırdı.
Ben de var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri.
Niye beş sıfır yenildim?
Ayağınıza sağlık.
Skor tanıdık geldi.
<laughs>
B B B B.
Ver ver.
Oyuncu silme.
Abi şunu silsene abi şu kel arkadaşımızı.
Oğlum Openda iyi değil. Hemen nereye Openda alıyorsunuz?
Abi Openda alacağım diyor. Openda iyi değil. Takım çöktü. Adam da sevdiği oyuncu oynadı. Orada Rashica da olsa oynardı. Bunlar da var ya bir tane adam şey mesela. yedinci klasman çocuk beni izliyor, tamam mı Tolga? Bak izle roleplay'i. Öyle izliyor. Bu nasıl oynuyor amına? Vay. Openda ben mesela Openda olsa ben birinci klasmanım. Ama şu an kaç? yedi. Yani gerçekten mentalite bu yani. Beni Openda kurtaracak. Ben buldum kahramanımı. Öyle değil beyler. O, oyuncuyla alakası yok. Konami ile ilişkinizin olması lazım. Bu cinselse daha çok şey. Neyse. Ee, hmm, oyuncu mu siliyoruz?
Evet abi.
Evet.
Aa, abi şimdi bir tane epic kim silecek?
Iniesta bir.
Ee, bir değil miydi abi?
Hemen başladılar hemen.
Bir değil miydi?
Remzi abi eline gelenin kepi sil.
Onu silemem.
<laughs>
<laughs> Ribery sil abi doksan dokuz.
Abi hiç az kart yok mu?
Ha, burada da varmış.
Ha, Kol, Yorke, Iniesta.
Abi heh, sil abi. Sil, Ribery'i de serbest bırak. Oh.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs> Oh. Arda'nın aldığı zevk. Oh. <laughs>
<laughs>
Arkadaş.
Zaten başta.
Yani bazen olmaz, bazen de olur. Bugünün manası buydu. Challenge'ınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. R K sever böyle şeyleri. Videoyu ben size like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bakalım.